Amerikalı ajan bana, "Sen sadece çeviri yap," dedi. Sessizce not aldım. Üç gün sonra düşman ağını çözdüm. O gün bana, "Sen kimsin?" diye sordu. yirmi yıl sonra emekli oldu, hala gerçek ismimi bilmiyor. bin dokuz yüz doksan dokuz yılının Nisan ayıydı. Kosova'da savaş vardı ve dünya oraya kilitlenmişti. Ben ise küçük bir NATO üssünde soğuk bir koridorda bekliyordum. Üzerimdeki askeri üniforma her zamankinden daha ağır geliyordu. Belki de o ağırlık üniformadan değil, etrafımdaki bakışlardan kaynaklanıyordu. Duvarlarda NATO bayrakları asılıydı. Koridorda Amerikalı, İngiliz, Fransız askerler dolaşıyordu. Hepsi aceleyle bir yerlere gidiyordu. Kimse bana bakmıyordu. Belki de bakmaya değer bulmuyorlardı. Sonuçta ben sadece bir tercümandım. Öyle düşünüyorlardı. Saat öğleden sonra üçü geçiyordu. Güneş pencerelerin arasından içeri sızıyor, soğuk taş zeminde parıltılar oluşturuyordu. Ellerim arkamda dik duruyordum. Yıllardır öğretilmiş bir duruştu bu. Disiplin, sabır, sessizlik. Toplantı odasının kapısı açıldı. İçeriden çıkan Amerikalı subay bana yukarıdan aşağıya baktı. kırk beş yaşlarındaydı belki. Saçları kısaydı, yüzünde keskin çizgiler vardı. Gözlerinde ne saygı ne de merak vardı. Sadece kayıtsızlık. Sanki orada olmayan birisine bakıyordu. "Sen Türk tercüman mısın?" dedi İngilizce kelimeleri ağzından atarcasına söyleyerek. "Evet," dedim. Kısa ve net, fazla konuşmaya gerek yoktu. "İyi, içeri gel ama sadece dinle, konuşma, not alma, sadece gerektiğinde çevir." Başımı salladım. Oda içinde altı kişi vardı. Amerikalı istihbarat ajanları, İngiliz danışman, bir Fransız subay ve masanın ortasında büyük bir harita. Haritada Kosova'nın kuzey bölgesi işaretlenmişti. Kırmızı noktalar düşman pozisyonlarını gösteriyordu. Mavi çizgilerse NATO güçlerinin kontrol ettiği bölgelerdi. Amerikalı ajan masaya eğildi. Adı Michael'dı. Sonradan öğrenecektim. kırk beş yaşında, sert bakışlı, deneyimli bir operasyoncu. Altı aydır buradaydı ve bu bölgeyi çok iyi bildiğini düşünüyordu. "Beyler," dedi Michael, altı aydır bu hedefi arıyoruz. Kod adı Şahin. Bu adam bölgedeki en önemli silah kaçakçısı. Düzinelerce NATO ajanını atlattı. Kaynaklarımız var ama hiçbiri kesin bilgi vermiyor. Ama bu sefer elimizde yeni bir ipucu var." Masaya bir fotoğraf attı. Siyah beyaz, bulanık bir görüntü. Bir adam bir kamyonun yanında duruyordu. Yüzü net değildi ama duruşu dikkatimi çekti. Rahat ama dikkatli. Sanki etrafında her şeyin farkındaydı.
Bu fotoğraf üç gün önce sınır bölgesinde çekildi. Şahin'in yeni bir sevkiyat planladığını düşünüyoruz. Büyük miktarda silah, belki de patlayıcılar. Ama nereye, ne zaman bilmiyoruz. İngiliz danışman söze girdi. Kırkların ortalarındaydı, gözlüklü, analitik bir tip. Yerel halktan bilgi topladık. Onlarca kişiyle görüştük ama çelişkili ifadeler var. Kimse net bir şey söylemiyor. Ya korkuyorlar ya da gerçekten bilmiyorlar. Michael gülümsedi ama bu samimi bir gülümseme değildi. Daha çok küçümseyen, alaycı bir ifadeydi. Tabii ki söylemiyorlar, korkuyorlar. Bu insanlar bizim kim olduğumuzu bile anlamıyor. Dil bile bilmiyorlar, eğitim yok, okuma yazma bilmiyorlar çoğu. Bizim için konuşmak bile zor. Fransız subay haritaya baktı. Peki plan nedir? Michael elini haritaya vurdu. Üç köye eş zamanlı baskın, gece yarısı. Şahin bunlardan birinde olmalı. İstihbarat kaynaklarımız bu üç köyü işaret ediyor. Şansımızı deneyeceğiz. Üçünde de arama yapacağız. Biri doğru olmalı. Bir an durdum, haritaya baktım. Üç köy işaretlenmişti. İsimleri yanlarında yazıyordu. Ama bir şey yanlıştı. O köyler mantıklı değildi. Birisi çok kuzeydeydi, ana yoldan kilometrelerce uzakta.
Diğeri ise bombalanmış, neredeyse terk edilmiş bir yerdi. Üçüncüsü ana yola çok yakındı, çok açık, çok riskli. Michael bana döndü. Bir sorun mu var? Hayır dedim, sadece dinliyorum. İyi, çünkü senden beklediğimiz tek şey o. Dinle, çevir, sus. Bizim işimiz operasyonel planlama. Senin işin dil desteği. Herkes işini yapsın, anlaştık mı? Anlaştık dedim. Toplantı bitti. Herkes dağıldı. Ben küçük odama döndüm. Bir masa, bir sandalye, bir harita ve bir not defteri vardı. Pencereden dışarı baktım. Akşam oluyordu. Güneş Balkan Dağları'nın arkasına saklanıyordu. Gökyüzü turuncuya, sonra mora, sonra siyaha dönüşüyordu. Masaya oturdum, haritayı açtım. Michael'ın işaretlediği üç köyü inceledim.
Sonra yerel halktan aldığımız ifadeleri okudum. Dosyalar vardı önümde. Onlarca sayfa. Fransız subayın dediği gibi çelişkili ifadeler vardı. Ama ben, ben başka bir şey görüyordum. İnsanlar yalan söylemiyordu. Sadece yarım gerçekler söylüyorlardı. Çünkü korku içindeydiler. Doğruyu söylerlerse ailelerinin başına bir şey geleceğinden korkuyorlardı. Ama ben, yarım gerçeklerin içinde ipuçları vardı. Eğer dikkatle bakarsanız, eğer dinlerseniz. Bir yaşlı kadın demişti ki, Kamyonlar geceleri geliyor ama köyümüze girmiyor. Sadece yan yoldan geçiyor. Motorlarının sesini duyuyoruz ama görmüyoruz. Hangi yan yol? O detayı vermemişti. Belki korkmuştu, belki unutmuştu. Ama haritada sadece iki yan yol vardı ve biri bombalanmış köye gidiyordu. Diğeri ise, diğeri hiçbir köye gitmiyordu. Sadece ormana, dağa, kayalıklara çıkıyordu. Bir başka köylü demişti ki, "Şahin'i tanımıyorum ama kardeşim bir kez bir adamı gördü. Çok kibar konuşuyormuş ama gözleri soğukmuş. Sanki içinde ateş yokmuş gibi." Kibar konuşan bu bölgede nadirdi. Çoğu kaçakçı kaba, tehditkar konuşurdu. Güç gösterisi yaparlardı. Ama kibar konuşan biri eğitimli, zeki, profesyonel bir adam olmalıydı. Duygularını gizleyen biri, soğuk bir planlayıcı. Saatlerce not aldım. Haritayı inceledim. Köylerin konumlarını, yolları, su kaynaklarını, dağ geçitlerini, eski yapıları, her şeyi. Bir de eski bir harita buldum, bin dokuz yüz yetmişlerden kalma. Orada küçük bir işaret vardı. Bir manastır, terk edilmiş. Ama o bölgede tek sağlam yapı oydu. Gece yarısı olmuştu. Gözlerim yanıyordu, kafam dönüyordu. Ama bir şey bulmuştum. Belki bir olasılık, bir ipucu. Michael'ın işaretlediği üç köy yanlıştı. Şahin oralarda değildi. Şahin dördüncü bir yerdeydi. Hiç kimsenin düşünmediği bir yerde. Terk edilmiş eski bir manastırda. Haritada bile düzgün işaretlenmemişti. Sadece ufak bir nokta vardı. Ama mantıklıydı, uzaktı, gizliydi, yol bağlantısı vardı ve en önemlisi kimse oraya bakmazdı. Çünkü herkes köylere bakıyordu. Ama kaçakçılar akıllıydı, köylerden uzak dururlardı. Sabah oldu, güneş yine doğdu. Ben birkaç saat uyumuştum ama kafam netti, kararlıydım. Toplantı odasına girdim. Michael ve ekibi hazırlık yapıyordu. Ekipmanları kontrol ediyorlar, son talimatları veriyorlardı. Silahlar, yelekler, telsizler, haritalar, her şey hazırdı. "Ah, tercüman," dedi Michael bana bakmadan. "Bugün bizimle geleceksin. Belki köylülerle konuşmamız gerekir. Senin yardımına ihtiyacımız olabilir." Anladım dedim. Sonra duraksadım. İçimde bir şeyler dönüyordu. Söylemeli miydim yoksa sessiz mi kalmalıydım? Eğer yanılıyorsam, eğer saçmalarsam ama eğer haklıysam. Bir sorum olabilir mi? Michael kaşlarını kaldırdı. Sanki çok garip bir şey söylemiştim gibi. Diğer askerler de bana baktı. Soru mu? Sen tercümansın. Sorun ne olabilir?
Hedef bölgelerle ilgili dedim. Belki. Michael elini kaldırdı. Keskin bir hareketle. "Dur, biz bu işi altı aydır yapıyoruz. Sen daha dün geldin, bölgeyi tanımıyorsun, dili konuşuyorsun tamam ama istihbarat toplamak başka bir iş, analiz yapmak başka bir iş. Bizim işimiz, senin işin çevirmek. Unutma bunu, herkes kendi işini bilsin." İngiliz danışman gülümsedi. "Merak etme dostum, her şey kontrol altında. Akşama Şahin bizim olacak. Altı aylık çalışma sonunda sonuç alacağız." Bir şey söylemedim. Sadece başımı salladım ve geri çekildim. Ama içimde bir şeyler dönüyordu. Onlar yanlış yere gideceklerdi. Şahin'i bulamayacaklardı ve bu operasyon boşa gidecekti. Altı aylık emek, yüzlerce adam, binlerce dolar, hepsi boşa. Akşam oldu, hava kararmaya başladı. Helikopterler kalktı. Üç farklı köye eş zamanlı baskın yapılacaktı. Ben Michael'ın helikopterindeki ekiple birlikteydim. Karanlıkta uçuyorduk. Aşağıda dağlar, ormanlar, küçük köyler görünüyordu. Işıklar çok azdı. Sadece birkaç ev, gerisi karanlıktı. Helikopter indi. Askerler hızla dağıldı. Köyü çevreledik. Kapılar kırıldı. Bağırışmalar, çocuk ağlamaları, korkmuş insanlar. Kadınlar çığlık atıyordu. Erkekler yere yatırılıyordu. Evler aranıyordu. Ama Şahin yoktu. Ne silah vardı ne de kaçakçılık izi. Michael telsizden diğer ekiplerle konuştu. "Alfa ekip, bir şey var mı?" "Olumsuz, hedef yok, sadece siviller. Birkaç eski tüfek bulduk ama bunlar av tüfeği, operasyonel bir şey yok." "Bravo ekip." "Olumsuz, köy neredeyse boş, sadece yaşlılar var. Gençler göç etmiş, hiçbir şey bulamadık." Michael telsizi yere fırlattı. "Lanet olsun! Altı ay, altı aydır peşindeyiz ve yine kaçırdık. Nasıl olabilir? Kaynaklarımız net bilgi verdi." İngiliz danışman başını salladı. "Belki kaynaklar yanlış, belki Şahin bilgi sızdırdı, belki oyun oynuyor bizimle." Ben sessizce köşede duruyordum. İçimde bir şey bana söyle diyordu. Ama söylemeliydim, değil mi? Eğer haklıysam Şahin şu anda o manastırdaydı ve yarın sabah oradan ayrılacaktı. Belki de bir daha bulunamazdı. Altı ay daha kaybolurdu. Belki de hiç bulunamazdı. "Michael" dedim. O bana döndü. Gözleri öfkeyle doluydu. Yüzü kızarmıştı. "Ne var?" "Şimdi sırası mı?" "Bir yer var," dedim sakin bir şekilde. "Belki orada olabilir." Michael güldü ama bu gerçek bir gülüş değildi. Acı, sinirli, alaycı bir gülüştü.
Bir yer mi? Sen mi buldun? Sen tercümansın, istihbarat toplamıyorsun, analiz yapmıyorsun. Bunu kaç kere söylemem gerekiyor? Biliyorum, dedim sakin bir şekilde. Sesim titremiyordu, kararlıydım. Ama yerel ifadeleri okudum, haritayı inceledim ve bir yer mantıklı geliyor. Eski bir manastır, terk edilmiş ama yol bağlantısı var. İngiliz danışman araya girdi. Dinleyelim bari, kaybedecek ne var? Zaten operasyon başarısız oldu. En azından dinleyelim. Michael derin bir nefes aldı, elini yüzüne sürdü. Tamam, söyle, nerede? Haritayı açtım. Parmağımla eski manastırı gösterdim. Burası. Haritada bile düzgün işaretlenmemiş ama eski kayıtlarda var. Terk edilmiş bir manastır ama yol bağlantısı var, gizli ve kimse burayı kontrol etmiyor. Çünkü herkes köylere bakıyor. Michael haritaya baktı. Uzun uzun inceledi. Sonra bana baktı. Bu saçmalık, orası harabeler. Yıllardır kimse kullanmıyor, kimse orada yaşamaz. Yaşamaz, dedim ama saklanır. Kaçakçılar köylerden uzak durur, insanlardan uzak. Terk edilmiş yerler onlar için mükemmel. Fransız subay haritayı inceledi. Parmağıyla yolu takip etti. Aslında mantıklı olabilir. Yol bağlantısı var, ana yoldan uzak, radardan gizli. Belki bir göz atmamız lazım. Michael başını salladı. Hayır, zaman kaybı. Yarın sabah tekrar planlayacağız. Yeni kaynaklar bulacağız. Yeni istihbarat toplayacağız. Ama bu gece bitirdik. Herkes yorgun. Geri dönüyoruz. O gece üsse döndük. Herkes yorgun, morali düşük. Altı aylık çalışma boşa gitmişti. Askerler sessizce ekipmanlarını bırakıyordu. Kimse konuşmuyordu. Hayal kırıklığı havada hissediliyordu. Ben odama geçtim ama uyuyamadım. Haritaya bakıyordum. Şahin oradaydı. Biliyordum, hissediyordum. Yıllardır bu işi yapıyordum. İçgüdülerim bana söylüyordu. O manastırdaydı. Sabah erken saatte Michael'ın odasına gittim. Güneş henüz doğmamıştı. Koridor karanlıktı. Kapıyı çaldım. Kim o? Benim, tercüman. Kapı açıldı. Michael kahve içiyordu. Gözleri kanlıydı. Uyumamıştı. Ne var? Bu kadar erken? Bir ricam var, dedim. Bana bir helikopter ver. Sadece bir pilot ve iki asker yeterli. Manastır'a gitmek istiyorum. Michael kaşlarını kaldırdı. Sen mi gideceksin? Tercüman tek başına operasyon mu yapacak? Bu nasıl iş? Hayır, dedim. Operasyon yapmayacağım. Sadece göz atacağım. Sadece kontrol edeceğim. Eğer yanlışsam özür dilerim. Bir daha böyle bir şey istemem. Ama eğer haklıysam Şahin orada. Michael uzun uzun baktı. Gözlerime baktı. Sanki içimi okumaya çalışıyordu. Sonra içini çekti. Tamam ama tek bir helikopter, iki asker. Sadece göz atacaksın. Eğer bir şey yoksa hemen döneceksin ve bir daha böyle bir talepte bulunmayacaksın. Anlaştık mı?
Anlaştık. İki saat sonra helikopterdeyim. Güneş yeni doğuyordu. Yanımda bir pilot ve iki Amerikalı asker vardı. İkisi de genç, tecrübeliydi ama şüpheliydiler. "Tercüman nereye götürüyor bizi?" diye bakışıyorlardı. Manastıra doğru uçuyorduk. Aşağıdan ormanlar, dağ yolları geçiyordu. Havadan baktığınızda her şey farklı görünüyordu. Güzeldi, huzurluydu ama aşağıda savaş vardı, acı vardı, ölüm vardı. Pilot telsizden seslendi. "Hedef bölgeye yaklaşıyoruz. İniş alanı dar, ağaçlar çok yakın. Dikkatli olun." Helikopter indi, biz atladık. Manastır önümüzdeydi. Gerçekten de harabeydi. Duvarlar yıkılmış, çatı çökmüştü. Ama bir şeyler farklıydı. Yerde taze lastik izleri vardı. Yakın zamanda bir araç gelmişti. Ve kapının yanında taze sigara izmaritleri vardı. Hala kokuyordu. Birkaç saat öncesine aitti. Askerlerden biri, "Birisi buradaymış," dedi. Silahını hazırladı. "Sessizce," dedim, "gürültü yapmayın." İçeri girdik. Sessizce, adımlarımızı dikkatli atıyorduk. Silahlar hazırdı. Koridorlar karanlıktı. Duvarlar ıslaktı, küf kokuyordu. Ama bir odadan ışık geliyordu. Zayıf, titrek, sanki bir mum yanıyordu. Yavaşça yaklaştık, nefesimizi tutuyorduk. Kapıya yaklaştık. İçeriden sesler geliyordu, konuşmalar, alçak sesle. Kapıyı açtık. İçeride üç adam vardı. Masada haritalar, telsizler, silahlar, mühimmat kutuları ve ortada Şahin. Fotoğraftaki adamdı. Bize şaşkınlıkla bakıyordu. Kahvesini içiyordu. Dondu kaldı. Her şey çok hızlı oldu. Amerikalı askerler "Eller yukarı" diye bağırdı. Şahin kaçmaya çalıştı. Arka kapıya doğru koştu. Ama orada başka bir asker vardı. Kaçacak yer yoktu. Diğer iki adam silahlarına uzandı ama çok geçti. Üç dakika içinde hepsi kelepçelenmişti. Şahin yere oturmuştu, başı önündeydi. "Nasıl buldunuz?" diye mırıldandı. "Kimse bilmiyordu burayı." "Ben buldum," dedim. O başını kaldırıp bana baktı. "Sen kimsin?" "Önemli değil," dedim. Helikoptere bindik. Şahin aramızda oturuyordu, gözleri hala şoktaydı. Diğer iki kaçakçı başka bir helikoptere bindirilmişti. Üsse dönüyorduk. Güneş artık yükselmişti. Aşağıda Balkan Dağları uzanıyordu. Üsse döndüğümüzde Michael dışarıda bekliyordu. Şahin'i gördüğünde ağzı açık kaldı. İnanamadı. Bu, bu nasıl? Sen nasıl buldun?" "Dinledim," dedim basitçe. "İnsanları dinledim." Pilot Cemal'i görebiliyordu. Captain Johnson'ı şaşırmıştı. Bu Türk pilot boyun eğmiyor, kaçmaya çalışmıyordu. Tam tersine sakin ve gururluydu. Kokpitte dik oturmuş, profesyonel bir duruş sergiliyordu. İki pilot birbirlerinin gözlerine baktı. Aralarında sadece elli metre vardı.
Johnson o ana kadar Türk pilotları hakkında çok şey duymuştu. Kıbrıs'ta, Ege'de, Kore'de, her yerde cesur ve yetenekli oldukları söylenirdi. Şimdi bunu kendi gözleriyle görüyordu. Ve o anda Cemal yaptı. Amerikalı pilota askeri selam verdi. Bu selam şunu söylüyordu: Ben Türk askeriyim, görevimi tamamladım, onurum bozulmadı. Sen de bir askersin, beni anlarsın, aramızda savaş yok, sadece görev var. Bu selam Captain Johnson'ı derinden etkiledi. Michael veda ederken, "Bir gün tekrar karşılaşırız umarım," dedi. "Belki," dedim. "Ama belki de karşılaşmayız. Belki de beni bir daha hiç görmezsin." O güldü. "Gerçek ismini bile bilmiyorum. Belki de öğrenmemelisin," dedim. Yıllar geçti. Ben başka görevlere gittim. Başka ülkeler, başka operasyonlar, başka hikayeler. Bazen Afrika'daydım, bazen Orta Doğu'da, bazen Asya'da. Her yerde Türk bayrağını taşıyordum, sessizce, gururla. Ama o üç gün Kosova'da unutulmaz kaldı. yirmi yıl sonra emekli oldum, evime döndüm, aileme döndüm. Çocuklarım büyümüştü, torunlarım olmuştu. Hayat normale döndü. Sabahları çay içiyordum, akşamları bahçede oturuyordum, huzurdum. Ama bir gün bir arkadaşım bana bir video gönderdi. Eski bir arkadaş. O da emekliydi. "Bunu izle," dedi. "Seni ilgilendirir." Video bir belgeseldi. Balkanlardaki istihbarat operasyonları hakkındaydı. Amerikan kanalıydı. Emekli ajanlar konuşuyordu. Ve bir yerde Michael vardı. Emekli olmuştu. Şimdi bir danışmandı. Saçları beyazlamıştı. Ama yüzünü tanıdım. Konuşuyordu. bin dokuz yüz doksan dokuz yılında Kosova'daydım, diyordu Michael. Altı ay boyunca bir hedefi arıyorduk. Şahin diye birini. En önemli kaçakçılardan biriydi. Onlarca kaynak kullandık, teknolojimizi kullandık ama bulamıyorduk. Ve bir gün bir Türk tercüman geldi. Ben ona sadece çevir dedim. Ona hiç değer vermedim. Sadece bir tercüman olarak gördüm. Ama o, o üç gün içinde yaptığını biz altı ayda yapamamıştık. Bir hedefi buldu.
Kimsenin düşünmediği bir yerde. Nasıl bulduğunu hala tam olarak anlamadım. Ama bildiğim bir şey var. O adam sadece tercüman değildi. O bir profesyoneldi, bir uzmandı, bir askerdi. Ve ben ona hak ettiği saygıyı göstermedim. Bu beni hala rahatsız ediyor. Kariyerimde yaptığım en büyük hatalardan biri buydu. Eğer o videoyu izliyorsa, özür dilerim ve teşekkür ederim. Sen bana çok şey öğrettin. Küçümsemenin ne kadar yanlış olduğunu öğrettim. Sessiz insanların bazen en güçlü olduğunu öğrettim.
Videoyu kapattım. Gülümsedim. Michael emekli olmuştu. yirmi yıl geçmişti ama hala o günü hatırlıyordu ve hala gerçek ismimi bilmiyordu. Belki de bilmemesi daha iyiydi. Çünkü ben o operasyonda kahramanlık için değildim, gösteriş için değildim.
Ben sadece görevimi yapmıştım. Sessizce, etkili bir şekilde, saygı beklemeden. Yıllar önce Michael bana "Sen kimsin?" diye sormuştu. Şimdi cevabı biliyorum. Ben bir Türk askeriyim.